Ne?
Ben ruhum firarda, bir mahallede, parkta, civarda, limanda. 50 lira düşmeden harca.
Yunus teşekkür ederim.
Yunus boyutlu yüzümüze bakmaz. Lise girişinde trafoda boğulan Ati bir gün abi büyük adam olacak. Yaş 18 gençliğim ve savruk. Nereden geldim gece beynimde kabus. Peşimdeler ama mavlu.
Evet, teşekkür ederim aşkım.
Yatakta sabaha kadar hayal kur. Kırmızı gözler evet ama üzülerek hepsi gülünerek hatırlanır. Yüzüm yere yapışmadı deme bembeyaz melek yapıştırır. Sapıtmışız, alışmışız ihanete, alkole de yapıştırdım sigaramı tam sotete, eşofmanla katılıyorum mahkemede ya. Bakamam annemin yüzüne gece geç gelirim canım sen üzülme. Çok fazla yaş aktı gözümden takıldım. Yersiz dostların peşine yeter bence.
Hayır.
Bu gece hisler <laughs> pişman.
Hayır.
Yani bu
Martin
Martin Gökbek sanımız, kiralık evlerde son suratız, akılda ve dilde bir tane kız, o da eski dostlarından farksız.
Tamam yeter.
Yani yeter bence de. Chat kazanırsam, bakın bir kere kazanayım öyle bir ceza yaptıracağım ki Irmak.
Tamam şimdi diğer cezanı. Diğer cezanı düşünelim şimdi.
Irmak çok teşekkür ederim ama yetmiyoruz. Ben Damla'ya ceza yaptıramayacağım herhalde. Neyse. Damla.
Bak nasıl abimin tarafına geçebilirsin şu anda?
Irmak gelmedi ya, şaka yaptım.
Beni nasıl satabilirsin?
Irmak değil, şaka yaptım. Irmak değil ya.
Kim?
Irmak teşekkür ederim bu arada harbiden. Ne ben evet, ne ceza yapacağım? Aklımda bir şey var da o olur mu?
Arkadaşlar abime nasıl bir ceza verebiliriz? Tamam Fortnite dansı yapacağım.
Fortnite dansı. Yapamıyorum ki onu.
Yapacaksın. Kalk.
Tam PK'dan sonra.
Derken
Belki PK yenerim. Kapı eşitlenir. Yapmam yani, anladın mı?
hayır. Zaten seni iki kere kazandım ya.
Tamam, daha yaptım.
Ne?
Daha sen benim bir kez bir hakkın kaldı. Ben de yenersem 1-1 olacak.
Hayır abi, seni iki kere yendim.
Tamam.
Diğer cezanı düşünürken bir kere daha PK yaptık. Şimdi onun cezasını veriyorum. Dans edeceksin. Hadi kalk dans.
Tamam biliyorum. Diyorum ki ben de belki ben bunu yenerim. Sen de ceza yapmazsın, ben de yapmam.
Öyle bir şey yok.
Var.
Yok.
Var.
Hayır.
Arkadaşlar alalım ya chat.
Abi alırsam sana iki ceza daha vereceğim.
Yapmadan şşş, şşş, şşş. Tamam yapacağım. PK'dan sonra.
Gitsen sonunda ayrılık var bizim çaresi. Bir gün gelir aşk biter.
Arkadaşlar alalım ya chat. Chat alalım lütfen. Ben bir ceza yaptıracağım diyorum.
Aşk bitiyor.
Irmak teşekkür ederim ama yetmiyoruz.
Gel buraya gel. <laughs> Gel buraya.
Şarjımı ver. Şarjım 1.
Şarjım yedi.
Şarjım 1.
Şarjım yedi.
Şarjım 1.
Şarjım yedi.
Şarjım 1.
Tamam. Sana ne ceza veriyorum biliyor musun şimdi? İki ceza vereceğim sana.
Ağzım.
Hak ettin. Gelecek. Gittin her taraf sessizce. Arkadaşlar. Ay ne yaptım ben? Bir gün gelir aşk biter.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar nereye soru atmış ya? Bir dur bekle abi.
Chat olay ne? Ne storiesi? Olay ne chat?
Ben
Niye öyle bakıyorsun bana? Ne oldu abla?
Allah Allah.
Nasıl arkadaşlar ya? Story mi atmış Damla?
Arkadaşlar, baktım da Instagram'a story atmamış, böyle bir şey çıktı ama atmış, anlamadım.
Dağıtmıştır büyük ihtimal. Chat niye, ne oldu ki? Bir şey yoktur inşallah. Chat anladım da o şeyden dolayı değildir. Ben neden olduğunu biliyorum. Aa, çok mühim bir konu değil arkadaş. Çok canını sıkmayın.
Arkadaşlar gerçek mi yoksa şaka mı yapıyor yine?
Çaresizim, çaresiz.
Eğer gerçek bu sefer şaka yapıyorsa asla konuşmayacağım.
Vuruldum bir. Ben kim olsam ya?
Hayır atmadı yazıyorlar.
Şaka diyorlar. Evet, böyle bir şaka yapılır mı ya? Allah için. Bak inanmayınca biz linçleniyoruz yani.
Şaka yazıyorlar. Ara ara ara. Arkadaşlar
Bilerek yazıyorlar ya. Bilerek yazıyorlar. Boş ver. Şaka yazıyorlar bana çünkü.
bir de arkadaşlar yayında değil yani. Yayında olsa alırdım şu anda.
Neyse lan bu cezan ne?
Aklıma bir ceza gelmiyor. Arkadaşlar ceza söyleyin onu verelim.
Fiber gücüyle herkes bir. Bana bir şey deme, ben olayları bilmiyorum arkadaşlar. Bana niye böyle yazıyorsunuz chat?
Ne? Helal, teşekkür ederim. Saçlarım böyle daha iyi.
Chat, bir tane ceza yaptırmak istiyorum ya. Ben bir tane. Ama nasıl saçım?
Arkadaşlar yayından sonra arayıp söylerim zaten de böyle bir şey yaptım az önce, soru falan atmamış.
Bana şaka yazıyorlar zaten, boş ver. Az önce konuştum, mutluyduk galiba. Berat teşekkür ederim. Fiber gücüyle mobil güneş. Ben niye bu şarkıyı biliyorum?
Ay abi çok sıcak. Pervane sende değil mi?
Yo.
Alacağım şimdi onu gelip.
Bende değil.
Bir de şarjım 5 kapanacak birazdan, telefonumu kapatacağım yani.
Benimki de 5. Başka bir şarj yok.
Ne?
Benimki de 5.
Başka şarj yok. O yüzden birimiz yayını kapatmak zorunda. Yani sen.
Sen niye yayını kapatıyorsun ki?
Ne?
Şey, kazanayım. Ceza yaptırayım yani.
Arkadaşlar o kadar çok şey yani yanlış şeyler söylüyorsunuz yani. Yanlış şeyler söylüyorsunuz. Biz artık inanamıyoruz yani. Bir şaka diyor, biri doğru diyor, biri şaka.
Evet, bir de bazen bir siz kendiniz böyle şeyler uyduruyorsunuz ve bunların gerçekten şakası olmaz.
O yüzden yani, o yüzden şu an kale almıyoruz. Yani biz o yüzden şu an kale almıyoruz. Yani o yüzden ciddiye almıyoruz. Çünkü şaka olabilir yani.
Aynen.
Ben şimdi konuştum yani.
Durup dururken arasam ne diyeceğim yani?
Öyle yapalım.
Ne kadar acıymış.
Tamam bu kez bile yenemeyeceğim seni herhalde.
Canım, canım, canım Özlem ablacığım. Çok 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 teşekkür ederim.
Özlem ablam mı geldi?
Özlem ablam geldi ve bana hediye attı abi.
Bana attı.
Ne?
Bana da attı.
Sen niye teşekkür etmedin?
Niye teşekkür ederim ablama?
Arkadaşlar şarjım 3 olduğunda kapatacağım zaten.
Ama
Yani
yine. Niye?
şarjım 3 ve başka şarj yok.
Hem gel şarjımı al hadi.
Tamam sen getir şarjı.
Ben getireyim.
Evet, teşekkür ederim.
Çok şımarıyorsun ha.
Kaç?
Bundan sonra bir PK daha atalım. Birini daha alalım ama 3 kişi yapalım PK daha iyi olur.
Tamam.
Sonra bakarız duruma göre. <clears throat> Arkadaşlar ben bu PK yapmak isterdim de sağlık olsun. Olmuyor yani.
Şimdi ben
Aynen.
yakalandım.
Bu cezalı değil zaten.
Arkadaşlar evet. Geçmiş olsun dedi. Evet. Teşekkür ettim.
Bir gün bir aşk. Alacak mı şarjı?
Abi sen getir. Ben kalkamıyorum.
Ben getireyim.
Ben kalkamıyorum.
Niye kalkamıyor?
Telefonu da almam gerekiyor. Telefonu da almam gerekiyor.
Niye telefon alman gerekiyor?
Boş ver. Sen getir.
Nasıl boş ver?
Abi yoksa şarjım bitecek.
Ben birini aldım da bakalım ne alakalı. İptal ederim inşallah, yanlış aldım.
Irmak teşekkür ederim.
Yani kötü olmuş moruk. Kurabiye gibi yemişler onu. Niye sattırıyor? Alacak mı şarjı?
Abi getirsene. Nasıl düştün? Arkadaşlar şimdi biz çekimdeydik, tamam mı? Ondan sonra ben koşarken benim ayağım çim o şeyle, onun adları ne? Otlara takıldı. Bir anda otların üzerine düştüm. Sonra bacağımda şu kadar çizik oldu. Şöyle göstereyim. Her yayında gösteriyorum ama soruyorsunuz. Nerede? Heh. Öyle işte. <laughs> Bu kadar. Ve dün abimle yayın açmıştık yine. Orada sormuştunuz. Direkt söyledim. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim.
Selam, hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, PK atıyor musun?
Ne?
PK atıyor musun?
Atıyorum.
Hadi atalım o zaman.
Neyse.
2 vs 1 miyim ben?
Hayır, herkes tek.
Herkes tek.
Tamam. Nasılsın?
Yani ben teşekkür ederim. İyi, sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Nasıl?
Şu an hep
Nerede oturuyorsun?
Ankara'da.
Ankara'nın neresi diyecektim. <laughs>
Bildik misin?
dedim hep beni yeniyor, bir daha yenilsin dedim. Sen de geldin, sen de yenil dedim ben de beraber.
İyi yapmışsın.
Değil mi? Arkadaşlar
Siz kardeş misiniz? Nesiniz? Akraba?
benziyor mu?
Kardeşiz evet.
Benziyorsunuz.
Benziyoruz.
Evet.
Hakaret olarak arıyorum ben bunu.
Al. Al. Bunu demeni bekliyordum. Bak her sorana sanki şey havalıymış gibi diyor ki hakaret olarak algıladım.
Öyle ama.
Havalısın abi.
Havalıyım. Havalıyım.
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Aynen.
Evet.
Yaş kaçtı bu arada?
21.
21.
Sizin?
19 o söyleyemiyor. 18.
İyi iyi güzel. Çok tatlısınız.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sen de çok tatlısın.
Ama bence anlaşıyorum, diğerlerini yaptırtma, boş ver.
Tamam abi anlaştık. Ama bir daha hani PK attığımızda sen kazandığında ben de istediğim zaman yapmayacağım.
Tamam.
Tamam anlaştık.
Gerçek adı neydi bu arada?
Ne?
Adı neydi bu arada?
Lal.
Adım Hilal.
Lal.
Ya, açıyor musun normallerde? Normalde yoksa arada sırada?
Hesaplarımı yeni açtım şu an.
Hı hı.
Eskiden çekiyordum 2 yıl önce falan. Ara verdim. Şu an sıfırdan yeni bir hesap yani. Eskiden PK falan atıyordum.
Ama iyi izleniyorsun bu arada, onu fark ettim.
Gerçek.
Evet.
Yani. Arkadaşlar yeni farklı içine alabilir miyiz chat? Damla yine aldı evet. Damla yoruldum.
Ha. Ben de abi.
Bir tane ceza verseydim keşke.
Aynı evde falan mısınız?
Efendim?
Aynı evde misiniz şu an?
Evet.
<laughs> Ha,
Abi evet deseydin tamam yani.
kanıtlamak istedim. Boş ver. Teşekkür ederim Efe. Geliyor geliyor. <laughs>
Gayet yeterli bir cevap olduğunu düşünüyorum chat.
Evet çok yeterliydi. Teşekkür ederiz bunu yaptığın için.
Işınlandım bu arada. Aynen.
Bir de bir tane.
Selam. Chat artık hani yeter yani, bir saattir bunu yazıyorsunuz.
Ne yazıyorlar?
Aşık oldum Ahmet. Kime? Damla abla kaç? Arkadaşlar Damla abla 51 yaşında.
Kaç?
51.
Teşekkür ederim Hediye Allah.
Bir gün bir aşk biter. Arkadaşlar o ismi yazmayın chat'e lütfen. Lütfen chat.
Tamam. Abi madem ben bulamadım. Şimdi ben abime bir ceza vereceğim. Ne ceza verebilirim? Nasıl bir ceza verebilirim?
Başkaları niye söylüyor?
Hilal'e söylüyorum.
Nasıl bir ceza? Şimdi daha önce nasıl cezalar veriyordunuz ona göre.
Vermiyorum.
Zor ya da kolay fark etmiyor. Sadece ceza vereceğim abime şu anda.
Yapacak mı peki bunu?
Yapacak.
Yani yapsam mı?
Vallahi nasıl bir ceza verebilirsin? Düşünüyorum.
Düşün bakalım.
Nasıl bir ceza olabilir?
Ay nasıl bir ceza versin ya? Bilemedim.
İki beyin birleşti, bana ceza vermek için uğraşıyor chat. Şaka gibi.
Hilal bence acır bana ya.
Ne yapayım?
Ay bir şey yaptım.
Nasıl bir ceza versin?
Nasıl bir ceza verebilirim? Zor olsun. Hak etti çünkü. <laughs>
Zor bir şey. Ya bir şey yese mi ki?
Bir şey yiyebilir. Ama benim aklıma gelmiyor şu anda. Çünkü üç kere kazandım. Bir ceza ver.
Sen onu tanıyorsun. Onun en sevmediği şeyi seçmen gerekiyor. Ben tanımıyorum.
Ben her şeyi yerim en son.
Benim de aklıma bir şey gelmiyor.
Ama sende seçicilik var gibi.
Evet var.
Yemek seçiyor gibisin sen belli.
Evet. Evet.
Sofradan kalkıyor hayır yemeyeceğim falan yapıyorsundur sen.
Yani yumurta biraz öyle, evet.
<laughs> Bekleyin geliyorum ben hemen.
Nereye gidiyorsun? Bu arada arkadaşlar sonunda olduk, sonuncu olduk yani ben birini yenerim diye aldım. Onu da yeniliyoruz yani.
Yumurta diyorlar.
Yumurta yemiyorum ben.
Yiyeceksin bu bir ceza.
Yani midem
Ya da bir tatlı kaşığı tuz.
tuz.
<laughs>
Ben var ya diyetteyim, tuz ağzıma atmıyorum.
O zaman en baştan cezalı yiyeceksin.
Yumurta. Beyazı, yumurtanın beyazını pişirsek bile yemiyorum. Böyle bir sıkıntım var. Küçüklükten ya.
Nasıl bir diyet peki şu an yaptığın diyet?
Yani tuz, şeker yok yani öyle söyleyeyim.
Protein var mı? Yumurta yoksa?
Protein var. Ya yumurta yiyorum ama pişirip yiyorum, o da zar zor yani. Ağzıma atıp direkt su içip yutuyorum, yemiyorum. Hani zorla yiyorum.
Vallahi yumurta tuzlusu falan diyorlar. Ceza.
İşte tuzlu su mu istiyorsunuz?
Tuz vücudunu almıyormuş ama.
Arkadaşlar tuzlu su olmasın. Ama Hilal dedi ki yani bence ceza yapmasın, gerek yok dedi. Bu seferlik.
Dedim ki bir çay kaşığı tuz yesin.
Hmm,
<laughs> Ya da yumurta.
tamam. Tamam hadi.
Un yiyeyim.
Hayır un yeme. Ya tuz ya şey.
Değil mi?
Çay kaşığı.
Diyetimi mahvedersin.
Yok abi hadi.
Bize tuz lazım tuz.
Ne yiyeceğim?
Bir kaşık tuz. Bir çay kaşığı ama.
Çay kaşığı tuz.
Evet.
Üstüne su içerim ama.
İçeceksin zaten iç. Ama böyle bir 30 saniye bekle sonra iç.
Aynen.
O acıyı bir görelim biz acı çektiğini.
Ya niye böyle zevk almaya başladın lan? Ya Damla zevk almıyor, sen zevk alıyorsun.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ya şeker yerse tuz yerine?
Ben anlarım.
Tamam.
Keşke abim gittiğinde söyleseydim duydu. <laughs> İnşallah yapmaz.
Of ya. Bunu anla lütfen.
Yok yapmaz ya. Şeker daha kötü bu arada.
Bence şeker yenilebilir de tuz çok kötü ya.
Şeker de çok kötü. Bir de şeker çiğnenmiyor. Hani tuz direkt şey.
Of, susalım biz bence.
Bekliyorum. Tuz alacaksın.
Neredesin?
Nerede tuz?
Şeker yiyeyim olsun. Ne gerek var?
Yok tuz diyeceksin de tuz cidden yok. Dur.
Bak şeker burada.
Burada.
Bilmiyorum.
Kesin yansın.
Tamam.
Tamam. Göster. Hadi ye.
Çok fazla bu bir şey değil mi ben?
Ye.
Afiyet olsun.
Çok fazla değil bu arada. Tüm kaşık alman gerekiyordu. Yarısını aldım. Bir de çay kaşığı.
Döküyor şimdi etrafa, görüyorum ben.
Yo bakayım. Dökmüyor şu anda.
Yiyorum.
Ye.
Ama hemen, hemen su içmesin ya. Hemen içme.
Ona geldi.
Bak döküyor şu anda.
Döküyor, evet evet. Görüyoruz ya biz bunu.
Ona geldi.
Abi yanına geliyorum.
Tam yiyorum.
Yarısını döktü.
İyi, çok da zorlamadı yani.
Abi seçici olduğunu bu kadar belli etme bari ya.
Niye?
Deniz su yutmuş gibiyim ya.
Aynen. <laughs>
Abi drone yok. Bu fiyatlara drone yok. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Ne yaptınız?
APK atıyorduk.
Abime ceza verdim az önce. Tuz yedi.
Şaka yapma. Ne yedin kardeşim lan sen?
Vallahi tuz yedim.
Şarjım bir.
Tuz mu yedin?
Ha.
Vay kardeşim geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Attın hiç PK.
Efendim?
Lan ne oldu orada? Ha odada aynı ev doğru
Aynı evde.
Biz aynı evdeler.
kardeşim demişti. Doğru.
Evet.
Evet. Ay şarjım bir.
Atalım mı dörtlü PK?
Atalım kankam.
Benle Celil olacağım. Ben erkekler
Gel bakalım kardeşim.
Tamam biz de
O zaman cezalı.
Biz de
Hilal
cezalı.
onlardan
olalım.
Haydi bakalım cezalı.
Arkadaşlar biz kazanalım. Az önce nasıl kazandıysak biz de kazanalım.
Şu an
Haydi bakalım chat ısırın ısırın ısırın.
Yine.
AD var ya.
Ne oluyor lan?
Nasıl gidiyor hayatları?
Bana mı soruyorsunuz hanımefendi?
Hepinize soruyorum.
İyi vallahi. Siz ne yaptınız? Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi gidiyor bizim de.
Nereden?
Ankara'dayım.
Bu arada en sevdiğim çizgi film Marsupilami biliyor musun?
Gerçekten benim de öyleydi.
Evet. Onun karısına ben aşıktım küçükken.
O harika bir şeydir.
Dur bakacağım ya. Onun karısı ne böyle ya? Marsupilami.
Evet.
<laughs> Marsupilami'nin avradı.
Bir aşkın falan mı çocukken?
Hadi bakalım. Avradı.
Şarj almam lazım. Şarjıma bak.
Oğlum ne kadındı lan bu?
Başka
Vallahi.
Savcıya yolluyorum Damla'ya gidiyor ya.
Evet.
Chat ısırın chat.
Arkadaşlar niye böyle kafa kafaya gidiyoruz?
Ben şimdi aldım Arda. Chat.
Arda bize ne olmuş kardeş böyle lan? Ahmet.
Sorma ya.
Bizi ısırdılar dayı var. Bu arada cezalı değil arkadaşlar.
İstanbul'da mısın?
Haberiniz olsun, hatta bölmeyin.
Yo, cezalıydı.
Ceza.
Yağmur.
Hemen öyle kaçmak yok.
Yağmur sus.
Damla.
Pardon. Damla. Yağmur yazacağım orada.
Evet, çünkü ablamın hesabını açtım. Benim hesabım ben yedi.
Bam yedi.
Ben yedi.
Arkadaşlar bunlar dolandırıcı ailecek. Abi kardeş.
Şa yapma.
Haberiniz olsun. Tam çocuğu bunlar.
<laughs> Şa yapma.
40 puan lazım chat.
Chat ısır chat.
Chat kopartın lan. Geldi 40 puan lütfen.
Chat, biz öndeyiz zaten.
Bu arada
Biz kazanıyoruz.
Murat abi burada mısın abim? Murat abim burada mısın abim?
cezalı değildi bu arada.
Çağır abi.
Murat.
Cezalı mıydı Celil?
Değil kanka.
Cezalıydı.
Cezalı.
Ne cezalı hanımefendi ya?
Cezalıydı.
Marsupilami hanım lütfen. 40 puan chat, 40 puan.
Evet. Güzel bir şey bulacağız size, merak etmeyin. Güzel bir
İsim ne bu arada?
Hatta direkt sen dedin cezalı diye.
şey.
Kim dedi ya?
Sen mi dedin Ali?
Yok kanka platform.
O dedi, o dedi.
Dur lan sen rahatta kal, çevireceğiz. Aha geldi valla. Yasin Yasin Yasin. Abi açmamız lazım.
Arkadaşlar çift tıklayın. Bizim kazanmamız gerekiyor.
Ben şu damlayı ben şimdi şey yaptırmam mı?
Arkadaşlar insan.
Tuz yedirmem mi sen?
<laughs> Arkadaşlar biz kazanalım.
Tuzu.
Çok kötü cezalar vereceğim.
Arkadaşlar kazanırsam damla kulağından tuz dökecek.
Ne isterseniz yaptıracağım.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok fena bir tezgah kazanırsak.
Boğazına burnuna tuz koyacağım onun. Marsupilami de aynı şekilde. Abi geldi iki katı lütfen. Chat. Ne var ne yok.
Arkadaşlar çok emin konuşuyorlar. Biz kazanalım da gücümüzü gösterelim.
Abi geldi iki katı chat.
Ben şu an diline güveniyorum.
Çok da görme lan kardeş.
Ben vallahi sırtım sandalye bekliyorum.
Abi geldiler abi. Fındıklar herkes bir kayıp atarsa şu an vallahi yeneriz iki katı.
Arkadaşlar çift tıklasanız bile yeter.
Vallahi gıcık oldum bak.
Evet, şu an gerçekten çift tıklamaya bile okeyiz yani. O derece.
Abi 15 saniye chat pusu lazım lütfen.
Aa bak kafasına vurdu.
Lütfen fındıklar.
<laughs> Sana hoş teşekkür ederim.
İki katı.
Üç olsak bile Damla yine bizi tek başımıza alıyor chat. Öyle bir
Ama sayılmaz Damla. Ablasının hesabını almış gelmiş ya.
Saylanmaz.
Sen bana ne ceza verecektin az önce?
Saylanmaz.
Nasıl bir ceza verecekti az önce? <laughs> Aa dondu.
İnternet mi gidiyor arkadaşlar, anlamadım ben.
Ben mi?
Niye dondu bunlar? Bunlar niye dondu?
Ben de.
Aa bak yine kafayı vurdu.
Yani ceza düşünmeye başlayalım mı biz bence? Ne diyorsun Damla?
Bence de düşünelim.
Bence
Yani hak ettiler şu anda.
Biz bir ceza düşünelim. Chat
Çok
hanımefendi ben belden aşağı sakatım da ona göre verirseniz.
nasıl bir ceza verelim? Nasıl bir
Ayağa kalkamıyorum.
nasıl bir ceza verelim?
ceza verelim? Acil. Acil yazın acil.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar herkes chat'e yazsın, nasıl bir ceza verebiliriz?
Damla Marsupilami benim belden aşağı tutmuyor ona göre. Ayağa kalkamıyorum.
Ben de o
Tutar, merak etme.
Yapacak bir şey yok.
Sakatım ben. Allah korusun.
Bak korusun. Gece gece sen.
<laughs> Allah korusun. Tövbe estağfurullah.
kendini sakat edeceğim yani.
Evet evet.
Ablam kalk bak kalkmıyorum bak bak gitmiyor.
Ay, yok. Çok kötü cezalar veriyorlar bu arada.
Marsupilami'nin ismi ne bu arada?
İsmim Hilal.
Hilal.
Evet.
Neden Marsupilami?
Öyle yapmak istemiş.
Neden Benten değil mesela?
Çünkü bunun bir hikayesi var ya. Tarihsel bir olay.
Şaka yapma. Marsupilami'nin tarihi ha? Sen.
Dinozorlardan kalma.